Merhaba çocuklar. Geçen dersimizde hayvanları işlemiştik. Bugün birlikte uçan hayvanlara bakalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım başlayalım. Evet, ilk hayvanımız serçe. Serçe kuşlar grubunda gagalı bir kuş türüdür. Sırtı ve kanatları kahverengi, karın bölgesi ise gri renklidir. Tarla ve bahçelerde sürüler halinde yaşarlar. Serçeler on on beş santim boyundadırlar. Bu kuş türü doğada tahıl, böcek ve solucanlar ile beslenirler. Evet, sıradaki hayvanımız kırlangıç. Kırlangıç geniş ve sivri kanatları ve çatal kuyrukludurlar. on ile yirmi üç santim civarındadırlar. Göçmen kuşturlar. Pek çoğunun karnı beyaz, kuyruk, baş ve kanatları oldukça siyah, gerdan ve alnı ise kahverengidir. Sinek ve böceklerle beslenirler. Oldukça hızlı uçarlar. Sürüler halinde gezerler. Kırlangıçlar yuvalarını kendileri inşa ederler. Sıradaki hayvanımız güvercin. Güvercin kuşlar sınıfına ait bir kuş türüdür. Ülkemizde ve dünyanın birçok farklı noktasında yaşayabilirler. Vücut yapısı olarak orta büyüklükte kuşlardır. Salyangoz ve kurt gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Martılar büyük kuşlardır. Genellikle gri ve beyaz renkte, çoğunlukla başlarında siyah işaretler bulunur. Uzun bir gagası ve perdeli ayakları vardır. Küçük balıklarla beslenirler. Genelde denizlerin üzerinde uçarlar. Kumru. Kumrular ötücü kuşlardır. Kumrular genellikle çift şeklinde yaşarlar. Bahçelerde, ormanlarda veya evlerin yakınlarında yaşarlar. Leylek. Leylekler büyük ve uzun bacaklı göçmen kuşlardır. Boyunları ve gagaları uzun, gövdeleri iri kuşlardır. Ağaçlar, bacalar ve bu gibi yerlerin üzerinde yaptığı yuvalarda yaşarlar. Solucan, böcek ve balık yiyerek beslenirler. Kartal. Kartal uzun ve kıvrık gagalı, geniş kanatlıdır. Görüş açıları çok iyidir. Çok güçlü ve yırtıcı kuşlardır. Küçük kuşları avlayarak beslenirler. Şahin en geniş kanatlı kuş türlerindendir. Bu özelliği sayesinde gökyüzünde uzun süreli hiç kanat çırpmadan uçabilirler. Gagaları çengel yapıda olup tamamen kıvrıktır. Pençeleri oldukça sert ve güçlüdür. Daha çok ormanlık alanlarda yaşarlar. Yuvalarını ağaç köklerinde veya dağların zirve noktalarında kuran yırtıcı kuşlardır.
Bu bir sinek. Çift kanatlı uçan böceklerin genel ismidir. Tarladaki hayvan gübreleriyle beslenirler. Sineklerin birçok çeşidi vardır. En çok rastladığımız siyah renk olandır. Bu uçuculara kara sinek de denir. Kara sineklerin dört bin küçük gözleri vardır. Bu bir uğur böceği. Üst kanatları kırmızı ve üzerinde siyah benekleri vardır. Bitkilere zarar veren böcekleri yerler. Oldukça sevimli böceklerdir. Kelebekler. Yumurtadan tırtıl olarak çıkan kelebekler bir süre sonra koza örer ve koza yaşamının ardından kozayı yırtıp yetişkin bir kelebek olurlar. Kelebeklerin rengarenk kanatları vardır. Ne kadar güzeller değil mi? Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle uçan hayvanların genel özelliklerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.